Dondurmam kaymak.
Namık, bu kıyafet ne?
Nasıl? Beğendin mi yeni işimi? Dondurma satmaya başladım.
Ne oldu nohut pilav?
Ee,
Ay batırmıştır bu canım, batırmıştır.
ne batırmasından bahsediyorsun ablacığım? Gündüzleri dondurma satıyorum, akşamları nohut pilav satıyorum. Senin için çift mesai yapıyorum Sevalim. Değerimi bil.
Ay, şuna bak, hiçbir işte dikiş tutturamıyorum diyeceğine. Sabah ayrı iş, akşam ayrı iş diyor.
Abla lütfen bir kere olsun hayırlı olsun de. Ne olursun yalvarıyorum artık ya.
Ablacığım, gel sana dondurma vereyim. Al.
Ay istemez ya, istemez. Allah Allah.
Ben yerim.
Hop, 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 hop.
Namık.
Oy, oh, bir dakika.
Ver şunu.
Oy. Ama, ama, ama böyle olmamalıydı bu. Bu, bu böyle bir...
İçeride işim var Namık. Aa! Gidiyorum ben.
Ee, afiyet olsun.
Görüşürüz sonra.
Dondurmam kaymak! Dondurmam kaymak buyurun. Hadi ben buradan gideyim.
Ne yapıyor lan bu Namık sığırı? Dün nohut pilav, bugün dondurma, yarın mısır. Oh oh oh. Gel lan buraya.
Ah, dondurmam kaymak.
Ne o lan? Dondurma mı satmaya başladın?
Evet, ister misin abi?
Vay sığır vay. Ver bakalım bir dondurma.
Hemen.
Ver.
Evet. Dondurmam kaymak. Evet. Buyur abi. Hop. Hasan abi hop. Al al. Hoppa. Al al al.
Sen ne gülüyorsun lan sığır?
Abi ben gülmüyorum. Mizacım böyle benim.
Bana bak, senin mizacına bir korum şimdi ben.
Al abi.
Ver lan.
Hop.
Ulan Namık.
Efendim abi.
Ver.
Al. Hop. Hop. Hop.
Ulan ver lan dondurmayı.
Al abi.
Yürü gidin lan. Sen nereye git? Hayvan herifler. Puh, Allah cezanı versin be.
Kenan abi çok özür dilerim be. Kusura bakma, harbiden bilmeden oldu ya.
Hayvan ya.